Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl e, waffle kasıp da şu Dusty Nita kostümünü nasıl alınır ve buradaki hepsini nasıl alırsınız? Bu öncelikle bir bug'dır arkadaşlar. Yani Dusty Nita'yı bug sayesinde almıyorsunuz. Sadece görüyorsunuz benim bütün karakterlerim full. Ee, bu bunların hepsine bug oluyor. Şunlar Eddie'dir, Scoopy'dir, Berry'dir, Gus'tur. Hepsine bug olarak yapabilirsiniz. Bu bir bug'dır arkadaşlar. Şimdi canlarım, öncelikle waffle nasıl kasılır? Ee, artık kasamazsınız. altı gün var. Bilmiyorum, kasabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar birikini, birikiminiz varsa şöyle bir bug var. Şu şuna tıklarsanız sizi waffle yerine atmaması lazım. Dükkan atması lazım. Bak şöyle. Şöyle şuraya atacak. Şimdi ben bazı hesaplar var bende. Onları da deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi girelim hesaplara. Girdik hesaplara. Bakalım. Yenilendi bu arada. Bakalım hangisinde var. Bunda yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Gördüğünüz gibi olmadı. Eğer olmadıysa şunu alıyorsunuz. Ve e, elli dokuz dakika bekliyorsunuz. Yenilendikten sonra yani bir saat bekliyorsunuz. Bir saat sonra gelip yine yapıyorsunuz. Şimdi al basıyorsunuz. Siz dükkanı atacak. Buraya atması lazım. Dükkanı atarsa olacaktır arkadaşlar. Ve ee, nasıl nasıl ee, kolay elmas kasılır onu da göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle yeni bir güncelleme geliyor. Battle, Battle Pass değişiyor. E, elmaslar artık daha da çok verecek. Nedeni ise artık Brawl Stars oynanmadığı için oynan, oynanmadığı için ve Brawl Stars'ta düşüş olduğu için kendisi de görmüş ve bunu bir çare olarak Battle Pass'i değiştirmeye karar vermiş. Evet, Battle Pass değişiyor ama neler geliyor? Tabii ki ücretsiz bir giysi de verecekler. Battle Pass'te ücretsiz bir giysi olacak artık. Ücretsiz yerinde. Kalkan verdi. Ücretsiz yerinde bir giysi olacak ve anahtarlar geliyor. Anahtarlar işi giysi anahtarı. Sonra aksesuar anahtarı. Aksesuar anahtarı galiba değil mi? Neler geliyor lan başka? Başka bir, bir tane daha var hiperşarjların yerine. Zaten ben hiperşarjlar fullleyemeden hiperşarj yeni bir şeyler geliyor. Öncelikle hiperşarjların yerine başka bir şey geliyor. Hiperşarjların yerine be, betalar mıydı neydi? Be, battle'lar geliyor işte, battle'lar. Battle'lar geliyor. Battle'lar manası neydi? Yazarım ben buraya.
Nerede? Dur bir dakika. Şunu alayım sonra. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor oğlum? Bin kupa üzerindeyiz. Ne yapıyorsunuz? Şunu alayım. Alayım alayım. Evet arkadaşlar, battle'lar geliyor. Bitler mi geliyor? Bit bit. Neyse anasını satayım, neyse. Arkadaşlar onlar geliyor işte. Sonra e, yeni şey geliyor. İsmi neydi lan onun? Eğer bir sıkıntı yoksa şey olacak işte. Bedava elmaslar çoğalacak. Şimdi arkadaşlar bedava elmas dediğimde nasıl bir şey? Aa, bedava elmas, öncelikle bedava elmas almak için kesinlikle Supercell Store, Supercell Store'ları kullanın arkadaşlar. Supercell Store'u kullanın. Nedeni ise Supercell Store çoğalacak. Çoğalacak, elmas verecekler yani. iki x elmas olacak. Evet canlarım, burada yanlış anlaşılma olmuş. Ee, Supercell Store'da bedava elmas veriyor her ee, şey geldiğinde. Bu arada yine Battle Pass'te Ocak ayında gelecek, haberiniz olsun arkadaşlar. Böylece yeni şeyler geldiğinde her şeyi göstermiş olacağım. Size teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Zaten dediğim gibi yenilenecek. Şimdiden Supercell Store'a girip Battle Pass'inizi stoklayabilirsiniz. Gelen Battle Pass'te, eğer gelen Battle Pass'in yüzde bayağı on yirmi falan fiyat art-, artacak. Çünkü ödülleri artacak arkadaşlar. Yani artık burada on veriyorsa yirmi verecek. Yani iki x'e çıkacak arkadaşlar. Ve krediler falan değişecek. Ve bir de mega kutu gelecek. Evet, gerçekten mega kutular da gelecek. Mega kutu onda verecek. Mega kutu verecek. Mega kutular da çok güzel olacak. Gerçekten çok güzel bir şey olacak. Bir de buralar yenilenmiyor. yirmi saat yenilenmiyor. Ben sandım ki bunlar yenileniyor. Bu da üç gün kalmış bitmesine. Ve mega görevleri de yapmayı unutmayın arkadaşlar. Battle Pass olanlar mega görevlerin hepsini yapsın. altı gün var bunun da bitmesine. Ve direkt Battle Pass'in günlüğü altı gün var. Direkt Battle Pass'i fullleyin arkadaşlar. Gelen Battle Pass'lerde artık fulllersiniz. Star hediyelerini alamayacaksınız. Çünkü artık biriktirip sezon sonuna bırakanlar vermeyecek arkadaşlar. Vermeyecek. Yani ne yaparsanız yapın canlarım, ciğerim. Sona bırakmayın. Star hediyelerini direkt atın yani. Supercell diyor ki tabii ki sona bırakmak olur. Yani bir gün kala atmak olur. Tabii bir gün kala atabiliyorsunuz. Ama ee, bittikten sonra ödülleri vermeyecek. Direkt size normal star hediyesi. elliye de ultra star hediyesi geliyor. O da çok güzel bir şey. Onun videosunu koyarım buraya ben. Muhtemelen koyarım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu kadar da videomuz. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.